Herkese merhaba. Bu sefer sizlere Almanya'ya gelirken gerekli olan bloke hesap tutarını nasıl ayarladık, nasıl para bulduk ve vizeye başvurabildik? Bu süreçlerden sizlere bahsedeceğim. Belki bilenler bilir, bilmeyenler için bir kere daha açıklamakta fayda var. Almanya'ya öğrenci olarak geldiğinizde bir yıllık bloke hesap tutarını göstermeniz gerekiyor. Örneğin lisans ya da yüksek lisans gibi programlara başvuracaksanız minimum bir yıllık bloke hesap olması gerekiyor. Dil okulu vizesi için gelecekseniz geleceğiniz süre kadar bloke hesap tutarını göstermeniz gerekiyor. üç aysa eğer dil okulunuz üç aylık tutar gösterebilirsiniz. Ben bir yıla uzatmayı düşünerekten altı aylık dil okulu kaydı yaptırmıştım. O yüzden bir yıllık tutar göstermiştim. Yani yaklaşık olarak bir kişi için günümüz itibariyle on bin iki yüz elli euroyu hesabınıza göstermeniz gerekiyor Almanya'da eğitim alabilmeniz için. Tabii bunu ifade ediyorum ama öte yandan da şundan bahsetmekte fayda var. Bilmeyen birçok kişi belki nasılsa ailemiz parayı cebimize koymuştur, yeterince varlıklıdır ve onlar destek olmuştur ve o şekilde gelmişizdir gibi düşünebilir ama ne ben ne de eşim böyle varlıklı bir aileye sahip değiliz. İkimizin de ailesi orta aile yaşayan bir aile. Bahar'ın babası işçi, annesi ev hanımı. Benim de yine babam emekli memur, annem ev hanımı. Yani dolayısıyla aşağı yukarı aynı şartlara sahibiz ve aslında aileden hiçbir destek göremedik ne yazık ki. Çünkü belirtmiş olduğum gibi ikimiz de öyle varlıklı ailelere sahip değiliz. Bunun dışında tabii kendimiz de bu parayı biriktiremedik. Çünkü Türkiye'de öyle çok iyi maaşlar kazandığımız işlere sahip değildik ikimiz de. Ortalama iki bin beş yüz üç bin T L kazanıyorduk. üç sene önce buraya gelmeden önce Türkiye'deyken. Yani bu parayı da İstanbul'da yaşayan ve özellikle merkezi semtte yaşayan ve kirası o dönem için bin beş yüz T L olan bir ev için gerçekten karşılanabilecek bir şey değildi. Ben o kadar kira veriyordum. Bahar da yine öğrenci evindeydi. Yaklaşık olarak herhalde o da o kadarcık kira veriyordu diye hatırlıyorum. Dolayısıyla buraya gelmek için gerçekten o parayı biriktirmek çok aşırı derecede zordu bizim için. O yüzden dedim ya, bizi öyle çok varlıklı kişiler olarak düşünmeyin. Çünkü buraya geliş serüvenimize gerçekten çok büyük bir çaba gösterdiğimiz hikayemiz var. Bugünkü videomda bu hikayeyi sizlerle paylaşacağım. Öte yandan da birçok kişi biliyorum ki bana bu süreçte ne yapması gerektiğini, nasıl bu parayı bulması gerektiğiyle ilgili soru soruyor, danışıyor. Bu konuda ben olabildiğince zaten destek oluyorum. Bu videomda aslında bütün bu bizzat kendi hikayemden yola çıkarak süreçlerin tamamını sizlerle paylaşacağım. Buradan siz de kendinize bir yol haritası çizebilirsiniz. Yani üç sene önce biz de Almanya'ya gelmeye karar verdiğimizde önümüzde bloke hesap gibi bir engel vardı ve gerçekten cebimizde beş kuruş yoktu. Biz de oturup kara kara düşünüyorduk bu işi nasıl halledebiliriz diye. O yüzden herhalde bu konuda sizi anlayabilecek en iyi kişi belki de benimdir. Çünkü aynı süreçlerden ben de geçmişim. O yüzden tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Belki sizin de işinize yarar diye. Şimdi isterseniz hikayemize başlayabiliriz. Hava bugünlerde çok değişik olduğu için dışarı her çıktığımda muhakkak yağmurluk da yanımda oluyor. O yüzden yağmurluğu da üzerime geçirdim ve öyle videomu çekmeye karar verdim. Tabii öncesinde şeyden bahsetmek istiyorum. Almanya'ya gelmeye nasıl karar verdik biz? İlk başta aslında buraya nasıl gelebiliriz'i düşünmeye başladık. Ve karşımıza iki tane yöntem çıktı.
Bunlardan birincisi yüksek lisans ile gelmek, diğeri ise dil okulu vizesi ile gelmek. Yani eşimle benim için de en iyi case buydu. Onun için yüksek lisansı düşündük. Çünkü zaten yüksek lisans yapmayı düşünüyordu. Özellikle gelecekteki kariyeri anlamında, e, bunun gerekli olduğunu düşünüyordu. İyi ki de böyle yaptı bence. Ben de bunun dışında dil öğrenmenin benim için daha iyi bir case olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten Türkiye'deyken de çok iyi bir İngilizceye sahip değildim. Dolayısıyla direkt İngilizce üzerinden iş bulamazdım. Zaten benim yaptığım işlerde de İngilizcenin geçerliliği Almanca kadar yaygın değil. O yüzden Almanca dil eğitimi alırım, eşim de yüksek lisans yapar diye önümüze bunu yol haritası olarak koyduk. Bizim case'imiz buydu ve bundan dolayı artık nasıl gidebileceğimizi önümüze hedef olarak belirledikten sonra şimdi gereklileri yerine getirmeye çalıştık. Bloke hesap gibi bir engelimiz vardı. Videonun girişinde de söylemiş olduğum gibi. Çünkü bir kişi için bizim geldiğimiz zaman için sekiz bin altı yüz euro gibi bir ücret gerekiyordu. İki kişi için bu küsuratlı olarak on sekiz bin euroya yakın bir ücret yapıyordu. Bunu karşılamak da çok da kolay değildi. Gerçekten, e, bu noktada çok ciddi sıkışmıştık. Ciddi ciddi düşünüyorduk nasıl yapabiliriz, nasıl gidebiliriz diye. Çünkü birçok şeyi aşmıştık, birçok bürokratik engeli de aşmıştık. Artık geriye bir tek finansal beklenti kısmı kalmıştı. Bunu halletmenin yollarını düşündük ve ona göre kendimizce adımlar atmaya başladık. Peki bloke hesap ne? Bunu birazcık açıklamak gerekiyor bilmeyenler için. Bloke hesap Almanya'ya gelirken, özellikle öğrenci ya da dil okulu vizesi ile gelirken bir yıllık göstermeniz gereken zorunlu bir tutar. Yani bu tutar aslında zaten size kalan bir tutar. Yani bir yılın sonunda toplam olarak parça parça da olsa size geri geliyor. Aylık olarak sizin sanki bir yerden geliriniz varmış gibi size oradan o para akışı sağlanıyor ki siz bir yıl boyunca yaşarken hiçbir maddi güçlük çekmeyin. Devlet de bunu garanti altına almak istediği için böyle bir yöntem seçmiş. Bunu vizeye başvururken zaten göstermeniz gerekiyor. Yani önceden Almanya'daki bir bankadan hesap açarak o gerekli olan tutarı, yani günümüz için on bin iki yüz elli euroluk tutarı bir kişi için bir hesaba yatırmanız gerekiyor Almanya'da. Almanya'daki bankadan bloke hesabı açıp parayı yatırdıktan sonra buradan aldığınız belgeyi vize başvurusunda kullanıyorsunuz. Bu açıdan son derece önemli. Almanya'ya lisans ya da yüksek lisans gibi eğitimler için geldiğiniz zaman sadece bir yıllık bloke hesap gösteriyorsunuz. Yani eğitiminiz üç yıl ya da iki yılsa bile her yıl tekrardan bloke hesap göstermek zorunda kalmıyorsunuz. Bu ayrıntıyı özellikle belirteyim. Bunun dışında on bin iki yüz elli eurodan bahsetmiştik. Bunu on ikiye böldüğünüzde çıkan rakam her ay sizin hesabınıza parça parça yatacak. Bu da yine bloke hesapla ilgili bilinmeyen şeylerden biri. Bunun dışında şundan bahsetmek gerekiyor özellikle. Örneğin dil okulu için geleceksiniz. Ben mesela altı aylık dil okuluna başvurmuştum. altı ay için başvurmuştum fakat Almanya'da bu vizeyi bir yıla kadar uzatabiliyorsunuz dil okulu vizesiyle gelirken. Ama diyelim ki siz üç aylık ya da altı aylık bir dil okuluna gelecekseniz sadece geleceğiniz süre kadar olan bloke hesap tutarını yatırmanız yeterli. Herkes bir yıl yatırmak zorunda değil. Sadece lisans ya da yüksek lisans gibi programlarda bir yıllık Yatırma zorunluluğunuz var. Tabii daha kapsamlı bilgileri ben başka bir videomda açıklamıştım. O videoyu da zaten yukarıdan izleyebilirsiniz. Bloke hesapla ilgili her türlü ayrıntıya genişçe o videomda yer vermiştim. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim size de. Şimdi bloke hesaptan da kısaca bahsettiğimize göre buraya gelirken parayı nasıl bulduk? Bu hikayemizin birinci aşamasını anlatmak istiyorum size. Çünkü hikayemiz tam olarak iki aşamalı. İsterseniz birinci aşamaya geçelim. Şimdi videomuzun bu partında hikayemizin birinci bölümünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncesinde şunu ifade etmem gerekiyor. üç sene önce yani iki bin on yedinin Nisan-Mayıs ayında biz Almanya'ya gelmeye karar verdik. Bu kararı verdiğimizde bir ay öncesinde zaten nişanlanmıştık ve evlenecektik. Fakat sonradan düşündük ki bu kadar eşyaya, beyaz eşyaya yatırım yapmak ya da belki o düğün parasıyla araba almak gibi şeyler yapmak yerine bu parayı biz yurt dışında eğitimimize harcayalım, kendimizi geliştirelim. Hatta Bahar gelsin videonun bu kısmında hikayemizin geri kalan kısmı o anlatsın.
Şimdi Almanya'ya gelmeye karar verdik ve dedik ki madem bir düğün olacak, madem evleneceğiz, düğünümüzde bize gelen paraları niye beyaz eşyaya, yeni bir eve, eee, yeni bir tül perdeye harcayalım? Bu parayı kendimize kullanalım, yatırım yapalım. Çünkü ikimiz de kendimizi geliştirmek istiyoruz, eğitim almak istiyoruz. Bir yandan da sen dil öğrenmek istiyorsun ve yurt dışında yaşama isteğimiz var. Bu bizim için aslında o dönüm noktası tam güzel bir, eee, noktaydı. Çünkü tam da hayatını sıfırlayıp yeni bir şeye başlayabilirdin. Ve, eee, hep şu endişemiz vardı. Acaba düğünden gelen takıları vesaireyi, yaptığımız yatırımı, bir de düğüne harcanan parayı düşünürsek acaba bize yetecek mi yeni bir hayat kurmamıza? Bunun biraz soru işaretleri vardı ve sen hatta biraz da endişeliydin, hatırlıyor musun? Diyordun ki bize işte şu kadar para hayatta gelmez, işte şu kadar euroyu edinemeyiz vesaire falan. Ama günün sonunda ne oldu? Senin haklı endişelerin Allah'a şükür haksız çıktı. Eee, ve evet, kesinlikle ve biz, eee, şu ana kadar hep gurur duyduğumuz bir kararı vermiş olduk aslında.
İyi ki öyle oldu.
Kendimize yatırım yapmış olduk. Ben şu anda Almanya'da, eee, mezun oldum, okulumu bitirdim. Eee, yeni bir dil öğreniyoruz ikimiz de. Bunları muhtemelen Türkiye'deki evli hayatımızda gerçekleştiremezdik diye düşünüyorum. Eee, o açıdan açıkçası ben gayet mutluyum. Biz ne yaptık? Ertesi gün düğünün gecesinin sabahından bahsediyorum. Normalde insanlar alır çantasını balayına gider. Biz bayağı bütün takılarımızı, her şeyi, takılan paraları, bilezikleri ama her şeyi, hani ben ne takıldığını bilmiyorum bile. O kadar bakmadım, sahiplenmedim vesaire. Direkt koşa koşa kuyumcuya götürdük ve çevirttik o paraları. Sonra euro yaptık. Ee, iyi ki de yapmışız çünkü bizden hemen bir iki ay sonra euro çat diye yani üç yetmiş üç seksenden beş liraya falan çıktı.
Yükseldi.
Bayağı yükseldi. Bu açıkçası bizim buraya girişimimizin ilk adımıydı. Yani benim bloke hesabımı halletme sürecimiz böyleydi. İstersen seninkini de sen anlat. Ben gideyim.
O zaman Bahar'ı yolculuyoruz. Sonrasında ben şimdi sizlere kendi bloke hesap tutarımı nasıl hallettim bu kısmı anlatayım.
Şimdi bu videoyu izleyenler eminim biz de mi evlenelim Serkan diye içlerinden geçiriyordur. Tabii ki bu herkes için doğru bir case olmayabilir. Ama böyle bir durumdaysanız, eğer bir ilişkiniz varsa ve evlilik yolundaysanız aslında bunu da değerlendirmek en azından olabilir. Ama bunun için ekstra bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi bloke hesabımızın bir kişi için olan tutarını buradan karşıladık. İkinci kişi için olan tutarı ise başka bir şekilde karşıladık. Size bu sefer bunu anlatacağım. Burada da kredi çektik. Yani birimiz için Bahar'ın da az önce bahsetmiş olduğu gibi düğünden gelen tutarı oraya aktardık. Bir kişinin bloke hesabı öyle çıkmış oldu. Diğer ikinci kişi için ise kredi çektik. Krediyi tabii Türkiye'de çekebilmek için haliyle çalışıyor olmanız ve maaş bordronuzun olması gerekiyor. Biz de zaten halihazırda çalışan insanlardık. Dolayısıyla rahatça kredi çekebildik. otuz beş bin T L çektik üç sene önce, buraya gelmeden önce. otuz beş bin T L'yi dört yılda geri ödemeli olarak toplamda elli bin T L olarak ödememiz gerekiyordu. Halen de ödüyoruz aslında. Tam olarak ortasındayız bu sürecin. Aylık olarak kredimizi ödemeye devam ediyoruz. Biz ilk başladığımızda tabii ilk çektiğimizde Euro dört T L civarındaydı, bir Euro. Yani şu ana baktığımızda Euro yaklaşık olarak yedi buçuk Euro seyrinde değişiyor. Üzerine de çıkabiliyor, aşağıya da inebiliyor. Almanya'ya geldiğimiz ilk zamanlarda bloke hesaptan gelen tutardan, e, yaklaşık dört yüz beş yüz Euro'yu her ay krediye gönderiyorduk. Tabii bir yandan da Bahar bir iş bulmuştu. Ben de birkaç ay sonrasında zaten şu an yaptığım işi buldum. E, bir yandan da çalışınca ekstradan da zaten cebimize para da giriyordu. İlk zamanlar dört yüz beş yüz euro ödediğimiz krediyi daha sonradan, yani son zamanlarda yüz elli iki yüz euro olarak ödedik. Yani sizlere sonuç olarak şunu ifade etmeye çalışıyorum. Kredi çekmek sonuçta sizin paranız değil. Onu tekrardan bankaya geri yatıracaksınız gibi düşünebilirsiniz. Fakat Almanya'ya gelirken T L ile Euro arasındaki bu dengesizlikten dolayı kârda olabilirsiniz. Serkan burada ne demek istiyor <laughs> olabilir? Şimdi onu size açıklayayım. Yani biz otuz beş bin T L çektiğimizde bunu elli bin T L olarak geri ödeyecektik. Yani on beş bin T L'lik bir faiz vardı. Fakat bu süreçte Euro o kadar arttı ki yani bizim yaptığımız hesaba göre bu on beş bin T L çoktan silinmiş oldu. Dolayısıyla Euro öderken dediğim gibi dört yüz beş yüz Euro'lar ödediğimiz taksitlerden bugün yüz elli iki yüz Euro'lara kadar inen bir seviye var. Bir yandan da burada da iş bulup çalıştığımız için aslında avantajlı durumdasınız. Ayda yüz elli iki yüz Euro ödemek çok da aşırı sizi zorlamıyor burada yaşarken. Hele ki eğer, e, Münih gibi, Berlin gibi büyük bir şehre gitmezseniz, yani kira giderinizin ya da diğer faturalar gibi giderlerinizin daha da düşük olduğunu düşünürseniz, daha orta seviye bir şehre giderseniz masraflarınız daha da az olacak. Ben zaten burada yaşayan diğer öğrenci arkadaşlarımla da onların bir öğrenci olarak masrafları ne kadar oluyor, ellerine ne kadar para kalıyor bloke hesaptan geriye, buna dair birçok video da yaptım. Onları da izleyebilirsiniz. Videolarda bahsedilen case'lerin tamamı Münih'te yaşayan öğrenciler. Altını çiziyorum, Münih Almanya'nın en pahalı şehri. Eğer daha da uygun bir şehre giderseniz elinize çok daha fazla para kalabilir ve kimseden yardım almadan aslında bloke hesap için çekmiş olduğunuz kredi için taksitleri de ödeyebilirsiniz rahat rahat. Bence bu case'i de göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Çünkü eğitim için, kendinizi geliştirmeniz için bu yolda atılan adımların çok da önemli olduğunu düşünüyorum.
Sonuç olarak her zaman hayallerinize ulaşabileceğiniz bir yol vardır. O yüzden asla hayallerinizden vazgeçmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.